Siyasi partilerin genel başkan, genel başkan yardımcısı düzeyinde katılan misafirlerimiz aslında Ayhan Bey çok güzel söyledi. Ünvanlar çok önemli değil. Anadolu İrfanı'nın eğitime katkıları panelimize katkı vermek üzere bizimle birlikte hareket etmek, bize destek olmak üzere aramızda olan dostlar diye hitap etmek belki en güzeli. Hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli misafirler, biz tabii biraz önce Belgin Başkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konudaki yaklaşımını ifade etti. Aynı şekilde Ali Rıza Başkanımız da çok güzel tanımlamalar yaptı. Altını bir kez daha hem şahsen imza atıyorum hem de ne gerekiyorsa yapmamız gerekir diye düşündüğüm cümleler sarf etti. Ama bir cümle çok önemliydi. Bu başkanlığın kurulması bir zihniyet devrimidir ifadesi. Ben bunun altını ısrarla çizmek istiyorum. Gerçekten bu bir zihniyet devrimidir ve Sayın Cumhurbaşkanımızın başbakan olduğu 2003 yılından itibaren ilmek ilmek ördüğü yasaksız Türkiye, temel hak ve hürriyetler konusunda dünyaya örnek gösterilecek bir Türkiye ve farklılıkları bir zenginlik olarak gören bir Türkiye oluşturmak felsefesiyle çıktığı yolculukta her dönem yaptığı devrim nitelikteki adımlardan bir tanesi de başkanlığın kurulması. Biz de Millî Eğitim Bakanlığı olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın bu mücadelesine destek olabilecek bir dizi etkinliği planladık. Bugün de sizleri burada misafir etme sebebimiz bu etkinliklerimizle ilgili bilgi vermek. Bu konuda aslında Din Öğretimi Genel Müdürümüz sadece bu toplantının içeriğiyle ilgili bazı hususların altını çizdi. Ben de bazı noktaları bir kez daha ifade etmek istiyorum önemine binaen. Bir kere 2014 yılından itibaren başlatıp 2024-2025 eğitim öğretim yılında faaliyete geçirdiğimiz, uygulamaya koyduğumuz Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli, biraz önce çok kabaca özetlemeye çalıştığım yeni paradigmamızın ana unsurlarını ifade ediyor. Ne bu? Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin bütüncül bir yaklaşımla ele aldığımız Programlar içerisinde Anadolu irfanı dediğimiz şey bizim milli ve manevi değerlerimiz olarak tanımladığımız ve bu değerlere bağımlı bir kuşak yetiştirme arzumuzun programların tamamına sirayet ettiğini açık yüreklilikle ifade etmek isterim. Biz değerlerine bağlı, bu milletin bir parçası olmaktan, bu milletin bir ferdi olmaktan gurur duyan ve bu değerleri gelecek kuşaklara aksettirmek için çaba sarf eden bir kuşak yetiştirmek istiyoruz ki milli birliğimiz, dirliğimiz, beraberliğimiz daim olsun. Bunu temin edelim. Bunu yaparken tek tipleştirici, ötekileştirici, farklılıkları bir problem olarak gören algıdan tamamen uzaklaştığımızı, tam tersine temel hak ve hürriyetlerin özgürce yaşandığı, bütün bu farklılıkların birer zenginlik olarak görüldüğü bir model inşa etme uğraşındayız. Bugün burada yaptığımız etkinliğin aslında başlangıcını bundan yaklaşık bir yıl önce yapmıştık ve bir çalıştayla Ahmet Bey'in ifade ettiği, açılış konuşmasında ifade ettiği hususların programlarda nasıl yer alması gerektiğine dair veya bu konularda ne tür adımlar atılmasına dair temel parametrelerimizi inşa etmiştik ve onları programların içerisine yerleştirmiş idik. Bugün bir benzerliğin daha altını çizmek istiyorum. Biraz önce yine Ali Rıza Bey Anadolu ve irfan kelimesinden hareketle bu toplantının önemine vurgu yaptı. Aslında maarif modeli eleştirisi, maarif modeliyle ilgili yaptığımız tanımlara yönelik eleştiriler de eski Türkiye'nin tek tipleştiren, ötekileştiren, yasakçı eski Türkiye'nin paradigmalarından kurtulup, onun bizi esir ettiği alandan kurtulup özgürleşen bir Türkiye'nin ifadesi bu. Maarif ve irfan aynı köklerden gelen kelimeler. Biz Türkiye Yüzyılı Maarif modeliyle Anadolu irfanı, Anadolu birikimini programlarımıza yerleştirmek istedik. Burada bir iki hususun daha altını çizmek istiyorum.
Ahmet Bey konuşmasında din kültürü ve ahlak bilgisi dersimizin içeriğiyle ilgili bazı hususların altını çizdi ama genel anlamda Türkiye Yüzyıl Maarif Modeli kapsamındaki programlarımızın tamamında bu hususların yer aldığını ifade etmek isterim. Çünkü bu bizim için önemli. Aklınıza gelebilecek bütün ders programlarının içerisinde Anadolu irfanına ilişkin, Anadolu'nun değerlerine ilişkin, milli ve manevi değerlerimize ilişkin hususları bulmak mümkün. Yine bu kapsamda bir konu daha var. O da seçmeli dersler diye bildiğimiz dersleri biz biliyorsunuz 3 havuzda, 3 kategoride değerlendiriyoruz. Bunlardan bir tanesi de din, ahlak ve değerler başlığımız ve o başlıktaki seçmeli değerlerin içerisinde de yine Anadolu irfanı ile ilgili seçmeli derslerimiz var. Onu da ifade etmek istiyorum. Bir hususun altını ısrarla çizmek istiyorum. O da şu: Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları ve bize çizdiği çerçevede yürüdüğümüz yolda temel hak ve hürriyetleri hiçbir biçimde bir pazarlık ya da karşılıklılık konusu olarak asla kabul etmiyoruz. Temel hak ve hürriyetler modern devletlerin koruma altına alması gereken en temel referans değerlerdir. Ve biz de Millî EğitimBakanlığı olarak birinci önceliğimiz burası. Herkesin, her vatandaşımızın temel hak ve hürriyetlerini kendi görev alanımızla ilgili konularda amasız, fakatsız, herhangi bir karşılıklılık ya da pazarlık beklemeksizin güvence altına almak. Bu konuda ikinci önermemiz şu: dini inanç ve ibadet hakkı ve hürriyeti de temel hak ve hürriyetlerin ayrılmaz bir parçasıdır. Farklı inanç mensubu kişilerin hem inanç hürriyetini hem de ibadet hürriyetini temel hak ve hürriyetlerin ayrılmaz bir parçası olarak kabul ediyoruz ve güvence altına almak istiyoruz. Bu mücadelemizde bize destek olan herkese şükranlarımı sunuyorum. Bu toplantıyı organize eden Din Öğretimi Genel Müdürlüğümüze, başta Ebu Zer Dede olmak üzere Hüseyin Dede gibi bize katkı veren Dedelerimize, Alevi Bektaşi Başkanlığımıza, programımıza katılan akademisyen dostlarımıza ve din kültürü öğretmenlerimize hasreten teşekkür ediyorum. Şunun altını çizmek istiyorum. Niyetimiz halis. İnşallah bu ülkenin birliği ve beraberliği için hep beraber çok güzel adımlar atarız. Bu yolda eski düzenden farklı çıkarlar elde eden, çıkarlarının devamından rahatsız olan ve bu rahatsızlıklarını da farklı ortamlarda sürekli dile getiren kınayanların kınamasından asla çekinmeden, korkmadan halis niyetle yolumuza devam edeceğiz. Azimle devam etmeliyiz ki başarıya ulaşabilelim. Ben hep beraber bu yolda yürüdüğümüz takdirde başarıya ulaşacağımıza inanıyorum. Bu süreçte desteklerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Ha tamam, şimdi gördüm. 8'e bile gelmemiş. Bilmiyorum dedi. Geleceğim vallahi.